Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayız. Online modunu oynuyoruz her zamanki gibi. Ve <laughs> Bülbül TV'den Sarp'la beraber. Sarp'cığım hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abim. Euro Gidiz şirketine hizmet vereceğiz abi beraber. Sende Iveco mu var gene Iveco?
Abi Allah belasını versin bunu bana kim verdiyse.
Bende Volvo var. Volvo'm şekil, önümden çekil ben geçeyim abi.
Abi bak önüne doğru kırarım bak. Öyle geçerim meçerim ayağı yapma bana.
Abi ben dondurulmuş gıda taşıyorum. Hiç sevmem biliyorsun. Dondurulmuş gıda ile işim olmaz.
Abi
Strasbourg'a gidiyoruz bu arada. Onu da.
kardeş ben de AK-47 taşıyorum. <laughs> Var mı bir sıkıntı?
Ohoho, İner sıkarım diyorsun.
Aynen.
Sen ilk önce...
Yok lan yok. Pudra mıydı şeker miydi öyle bir şey.
<laughs> Abi Iveco şekil aslında.
<laughs> Abi Iveco güzel de yani tipi güzel de içini falan da seviyorum ben ama gitmiyor abi araba gitmiyor. Eyvallah kardeş.
<laughs> Eyvallah kardeş.
<laughs>
Evet.
Evet arkadaşlar bir 317 kilometre yapacağız Sarp'la beraber.
Aynen. Hazırlan abi.
Bakalım abi başımıza ne gibi takla durumları gelecek.
Hadi dönelim. E abi yani geçen sana söylemeyi unuttum ya. Şey Euro Truck'ın yapımcısı mesaj attı dedi. Bülbül TV farkındayız. İzleyici kitleniz güzel. Euro Truck sevenleriniz var ama hani gözünüzün yaşına bakmam dedi. Bir anda banlarım feleğin şaşar dedi. Ben de dedim eyvallah abi dedim.
Abi geçen bana da yazdı <laughs> aynı adam.
<laughs>
Ya abi diyor bak diyor bak. Tamam diyor hani beraber video çekiyorsunuz. Hani server sizin diyor yani sıkıntı yok da diyor.
Evet aynen öyle.
Yani bu Bülbül TV diyor. Niye diyor sürekli diyor trole bağlıyor yani. Dedim ki kardeşim bak Sarp benim arkadaşım.
Evet eyvallah.
Eğer dedim bana dedim bir onun hakkında en ufak bir şey söylersen yani server'ı alırım elinden dedim. Tamam abi kusura bakma dedi. Öyle gitti yani.
<laughs> Server'ı alırım elinden.
<laughs> Aynen.
<laughs> Server'ı alırım.
Bak dedim serverda adam bırakmam sana.
Aynen.
Bu arada geçen server dedik de aklıma geldi. Geçen bir arkadaş yazdı bana.
Aynen benim de geldi.
Server'a bir saldırı olmuş anladığım kadarıyla.
Evet abi. Onu biz yaptık aslında falan. <laughs>
<laughs> Abi niye saldırıyorlar şu server'ı anlamıyorum ya.
Ne bileyim ya Euro Truck bir de ha. Millet ne güzel tırını sürüyor.
Yani şurada adam gibi oyun oynuyoruz yani. Bir keyif almaya çalışıyoruz.
Aynen.
Ondan sonra işte bu güncelleme gelmiş yeni.
Ay evet.
Sarp'cığım. Herhalde o açığı kapattılar diye umuyorum.
İnşallah abi. Ben bu arada far ihlalinden şey yedim abi. Sen de ışıklarını aç abi.
Abi az önce ben de dönüşte ters şerit istikamet bilmem ne dedi. Bana da kesti cezayı.
Ha, ben de farları açmamışım.
Halbuki dönüş yapıyorum ben ona.
Sen sağdan dönüş aldığın için abi biz mecburen sol şeritten almak zorunda kaldık. Hep senin yüzünden taklaya geliyorum abi.
<laughs> Abi kusura bakma abi valla.
<laughs>
Arkamdasın değil mi?
Evet evet geliyorum abi, takipteyim.
Abi böyle akşam değil mi sende de şu an? On, evet onu düzeltmişler.
Aynen böyle akşam oluyor hafiften.
Hop kardeşim yavaş gel.
Hop.
Gözünü seveyim ya.
Abi bak bu sefer sağdakiler soldakiler. Abicim bu sefer güzel bir oyun çıkarmak istiyoruz.
Aynen.
Üzerimize sürmeyin.
Bu var ya hiç kaza olmayacak. Çok güzel bir şekilde gideceğiz. Ben yıldızlara bakıyorum, gözlerim kapalı.
<laughs> Gözleri kapalı yıldızlara bakıyorsun ve Volvo tır kullanıyorsun. O da güzel kardeşim.
Aynen abi o da güzel değil mi? Abi artık herkes de karanlık oluyor.
Aynen.
İşte artık herkese aynı şey olduğu için çok güzel oldu. Ve ben gece yolculuğunu daha çok seviyorum abi. Şu yıldızlar falan güzel oluyor.
Aynen. Ben de genelde böyle tam şu andaki havayı seviyorum. Böyle tam karanlık değil, aydınlık da değil.
Evet. Aynen öyle abi.
Böyle güneş yeni yeni batmış. Böyle mehtaplı gecelerde.
Hop kardeşim yavaş gel. Eyvallah. İyi bu çocuklar düzgün oynuyorlar.
<laughs> Abi ben biraz ters bir dönüş aldım ama neyse. Evet güzel oynuyorlar şu ana kadar öyle.
Evet abi gel senin biraz endamını görelim.
Evet abi çek sağa. Ne yapıyorsun abi? <laughs> Çimene çıktım. Ben solundan geçerdim kardeşim. Eyvallah.
Hasar alıyordum az daha.
Abi sen çok çimenlerin üzerine çıktın ya.
Abi biz hani piknik yapacaktık söz vermiştin abi.
Abi bende pudra şekeri mi var ne var bilmiyorum. Yani şey de yok yani yanımızda.
Değil mi?
Şöyle güzel de.
Bezelye falan.
<laughs>
<laughs> Bezelye taşımıştım bir kere ben de yoğurt. Tam bezelye yoğurt yiyeceksin işte.
Aynen abi konserve açacağız falan.
Hı.
Evet soldan giriyoruz Sarp'cığım. Dikkat edelim. Bu arada Strasbourg'a gidiyoruz.
Evet abi.
Strasbourg'tu değil mi Sarp?
Evet Strasbourg abi.
Evet şu an gişelerdeyiz abi. Yavaş gel.
Yavaş geliyorum abi. Sen ne zaman hızlı geldiğimi gördün ki?
Hop hop. Evet son anda be.
Evet şuradan ben güzel bir sola sorti alıyorum. Abi bu gişeler çok güzel ya 4 kişilik.
Değil mi? Küçük bir gişe.
Arkamdan geliyorum abi ben. Yani eğer yandan falan girmeyeyim dedim.
Aynen. Yalnız bu oyunda sevdiğim bir olay daha var Sarp.
Evet.
Mesela bu gişelerden geçtik.
Evet.
Yani yolu kullandığımız kadar para ödüyoruz. Bunu bile ayarlamışlar. Gerçekten çok güzel. Hani normal otobanlarda yol uzunluğuna göre gişe ücreti alıyorlar ya çıkışlarda.
Aha. Evet abi.
Yolu ne kadar kullanırsan ona göre para ödüyorsun ki gayet de güzel olmuş.
Aynen abi. Çok da ya bu kişi olayı çok güzel. Bir de 4 tane kişi ya. Sağdan giren ne bileyim o soldan geçeni bekliyor falan. Çok güzel olmuş abi.
Abi ne iş? Far kuralı ihlali yedim. Ben ne ara farımı kapattım. Hop hop lan hop.
Hop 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 lan lan ben de sana çarptım.
Abi çarptın mı?
Abi çarptım. %7 hasar oldum. Çünkü çok ani durdun. Ben de duramadım.
Abi çok sert bir dönüştü ya. Araba da durmuyor ki abi.
Evet.
Bu Iveco'da yani Hızlanmıyor da. Hızlandığı zaman da durmuyor. Nasıl bir...
<laughs> Nasıl bir yapım ya?
Ben aynen.
<laughs> Abi ben de duramadım ha. Hani geldim böyle S'ye bastım dursun diye de durmadı abi. Ben seni sollayayım mı abi?
Durmaz abi. Geç abi geçsin.
Bir dakika ben sana bir... Sen bir sol şerite geçsene abi.
Geçtim abi.
Geç abi, senle güzel bir gerçek trafikten bir şey yapalım.
Şöyle.
Hop selektör yakıyorum, görüyor musun?
Aynen abi gördüm.
Çek sağa o zaman.
Çekiyorum.
Çek abi. Çok güzel.
Çekiyorum sağ.
Bu olay çok güzel. Selektör yakını gördün mü sağa çekeceksin abi.
Aynen.
Hadi abi.
Keşke herkes senin gibi trafik kurallarına uyarak sürse değil mi Sarp?
Aynen. Abi bir dakika.
<laughs>
Sen sanki beni sıkıştırıyor gibisin şu an. Ha tamam aman. Sen çok orta şeritten gidiyordun.
Abi.
<laughs>
Abi. Neyse bak. Seni az kaldı sıkıştırıyordum. Hani ne diyorduk?
Abi.
Ne diyorduk? Herkes senin gibi trafik kurallarına uyarak sürmeli değil mi Sarp?
Evet abi.
Ha, bir de utanmadan evet diyorsun ya.
Abi. <laughs> Biz utanmadan. <laughs> Abi. Abi niye öyle diyorsun ya?
Bak gene dalıyor. Bak gene sağa dalıyor ya. Abi sen benzinlik gördüğün zaman dayanamıyor musun?
<laughs> Abi niye biliyor musun?
Abi ne iş bunlar ne yapıyor burada?
Abi çünkü bir gün ben benzin istasyonunda çalışıp tırcılığı bırakacağım abi.
<laughs> Tırcılığı bırakacak mısın abi?
Abi olmadı benzinliğe girip intihar edeceğim. Bir dakika abi sen neredesin şimdi?
Abi ben direkt geçtim.
Ha, direkt yardırdın değil mi? Hemen satış.
Aynen. Abi bende Iveco var yani. <laughs> Sen her türlü yetişirsin bana. Sıkıntı yok ki.
Yetişemem ki abi. Volvo yani tamam Volvo iyidir de sen de bir hız yapacaksın yani.
Aynen. Bu arada Sarp'cığım arkadaşlar canlı yayın duyurumuz olacak birkaç gün sonra. Bir iki gün içerisinde hatta değil mi?
Evet. Bir iki gün içerisinde kesin olur. Şimdi sormayın hani bu videonun altı ne zaman olacak, ne zaman olacak. Videoyu görürsünüz zaten kanalda. Ben de Selim abi de paylaşacak.
Aynen duyuru videomuz olacak birkaç gün içerisinde.
Evet abi.
Yalnız bir konvoy yapmayı düşünüyoruz ama biz Sarp.
Evet.
İnşallah taklaya gelmeyiz abi. Çok karışık.
İnşallah abi. Ben hani duyuru videosunda da söyleyeceğim de şimdiden söyleyeyim. Konvoya katılmak isteyen arkadaşlar hani bizim garajlar bende. Yani bende olursanız bizim için daha kolay. Çünkü 2 saat sizi bekleyemeyiz yani canlı yayında.
Aynen aynen. Bern'de başlayacağız arkadaşlar.
Evet.
Yani herkes Bern'de olursa iyi olur.
Güzel olur. Evet.
Gerçi canlı yayın duyurusunda bunu tekrar bir söyleriz.
Aynen abi.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok abi. Sen bir yavaşla, ben uzunları yaksam bile seni göremiyorum. Hayırdır?
Abi ben zaten
Yıldızları görüyorum bir tek.
aynen.
Aha gördüm seni.
Gel gel ben seni arkada görüyorum ya.
Yıldızlar da kayar durmaz yerinde. Evet abi.
Bu arada hava tam olarak karardı.
Evet çok güzel ya.
Aynen gerçekten Bu arada biz Strasbourg'a daha önce gitmiştik değil mi?
Galiba ama bende açık değil abi.
Sende açık değil galiba, evet.
Evet abi çok güzel. Tam 300 kilometre istediğim gibi kaldı 194 bu ne bileyim işte.
Ya aslında biz şey yapacaktık. Daha bir uzun yolculuk işte ileride videolarımızda olacak arkadaşlar. Bir 700-800 kilometre uzunluğunda yollara gideceğiz ama aynı yere gidecek yükü bulamadık. Bu oyundaki en büyük problem abi bizim için.
Evet o en büyük problem. Çok pis sollarım.
<laughs> Geç abi geç. Sende Volvo var her türlü.
105 ile gidiyoruz be.
Aynen abi. Saygım sonsuz.
İleride bir radar görürsem söylerim bak.
Sıkıntı yok. Abi sen radar görürsen ilk önce cezayı yersin. <laughs>
Aynen. O ileride gişeler var, yavaşlayalım. Bu sefer kazasız belasız gitmek istiyorum.
Evet. Evet, çok temiz bir sürüş oluyor değil mi Sarp?
Evet, böyle sol şeritten gece huzurlu yıldızlar kayıyor falan.
Aynen abi. Çok güzel bir görüntü var.
Çok güzel. Evet.
Yalnız bu yoldan biz daha önce hiç gitmedik. Yani farklı yoldan gidiyoruz anladığım kadarıyla.
Galiba abi.
No, <laughs> no.
Duramadım, şeye çarptım da hasar almadım.
Durmuyor değil mi? Durmuyor abi.
Evet.
Durmuyor. Burada dikkat etmek lazım.
Hasar almadım ama.
Hop hop. Tamam.
<laughs> Yandan görüşüm çok komik. Hop hop lan.
Sesi duydun değil mi?
Evet.
Evet abi, geçiyorum. Neyse, şey almadım ama hasar almadım galiba ya.
Almazsın abi. Geldin mi abi?
Geldim abi. Iveco da mübarek kola kamyonu gibi aynı abi. Gitmiyor ki.
<laughs> Kola kamyon.
Devam et, devam et. Durdurma abi beni. Zaten kalkış yapamıyorum. Durdurma beni.
O ileride bir eleman var. Hayırdır bizim Euro Goodies'e rakip olan firmadan. E-Access.
<laughs> Abi haydarları kapıp dövelim bu elemanı.
<laughs> Haydarları kapa abi. Yolda dönmüş demek ki bizi. Aa Egehan. Türk biri.
Egehan.
Egehan bak buralarda duruyorsun. Bak biz psikopatız. Bak daha önce bizim videolara rast geldin mi bilmiyorum da bak. Bak şu an sana doğru bakıyorum. Psikopatız biz ona göre.
Şşt, şşt.
Hadi eyvallah.
Ne duruyorsun solda sağda? Ha, ne duruyorsun?
Arkanda eleman var ha.
Ne duruyorsun kardeşim? Hop. Kornaya basma birader.
Serhat kornaya basma birader. <laughs> Ulan çok güzel ya.
<laughs>
Evet abi.
Abi devam ediyoruz. Neyse geç kardeşim hadi. Aa, o da onunla bir mevzu yapıyor galiba.
Evet ben konuştum abi onunla.
<laughs> Ne iş, ne iş abi o sağa çekmiş şöyle uykuya mı dalmış?
Çektim kelime. Abi ya uzunları yakmayınca böyle hafif bir görüş açın o kısalıyor.
Geç abi. Geçsene abi. Kırmıyorum, korkma ya.
Korkuyor mu adam?
Aynen abi. Üzerine kıracağım zannediyor.
Abi karanlıkta gitmek çok iyi ya.
Serhat'cığım. Merhaba kardeşim. Aynen abi.
Fazla iyi yani. Çok zevkli böyle o ışık az.
Serhat. Serhat ne ayak abi, yavaşlıyor. O bize bir plan proje mi içerisinde yani? Plan proje takip mesafesi <laughs> olayına mı giriyor?
Bir dakika. TS'den size selam yolladılar. Allah ne selamı?
Ne selamı da denmez ki.
Ne oldu? Hayırdır?
Ne selamı? Ya kim ya daha doğrusu.
Hayırdır? Hayırdır ya ne TSS abi? Anlamadım.
TS'den size selam. Onlar YouTuber dediler bana. Oo, eyvallah. Eyvallah.
Kim yazdı?
Servat yazıyor abi, görmüyor musun?
Ben görmüyorum abi. Bende şey çıkmıyor.
Tamam, ben cevaplıyorum. Evet abi, dedi ki ne dedi? Onlar YouTuber dediler bana dedi. Video çekiyorlardır kesin dediler. Ben de sağ olasın dedim.
Vay. <laughs>
Demek ki TS'den de DH Tırcılar Kulübü. Ha.
Evet. Donanım haber.
Evet. Donanım haberi selam olsun.
Bir, aynen biz de selamlarımızı iletiyoruz.
Evet.
Sağ olun kardeşlerim.
Bir dakika. Hatta yazayım ben.
<laughs> Öyle biz. Evet abi o eleman bastı gitti zaten.
Aynen. Önden gitti o. Evet abi, yani dediğim gibi tabii biz Euro Truck videolarımız çok olduğu için belki rast gelmişlerdir. Demek ki onlar da biliyor bizim YouTube'da, yani YouTube'da Euro Truck'ta şey olduğumuzu.
Evet, evet.
Onlar da demek ki biliyorlar. Selam yolladılar.
Ben zaten aynen donanım haberin bu Euro Truck olayına Steam'de aboneyim zaten.
Biz de onlara yolladık.
Yani gruplarına dahilim.
Hı hı.
Gerçi konuşma fırsatı pek bulamadık ama sağ olsunlar bir ara böyle canlı yayında hep beraber toplanırız abi. Toplayın yaparız.
Aynen, top line yaparız abi.
<laughs> Abi senin arkanda elemanın biri var ha.
Hayırdır?
Hop ne oldu lan?
Lan lan lan!
Görünmez duvara çarptım. <laughs> Görünmez duvara çarptım.
Abi gene uçtuk ya abi. Hani bu sefer düzgün bir şey yapacaktık.
Abi görünmez duvara çarptım Sarp.
Aha aha, benim araç gene titriyor. Benim araç titriyor. Hasar %45 haberi artıyor. Ben gittim.
Abi ben hiç hasar almadım biliyor musun?
Olan gene bana oldu ya. Ama hep bana oluyor olan.
Abi ne oldu?
Ben
Ya nasıl bir lagdır bu ya?
şeye gidiyorum abi.
Nereye gidiyorsun abi? Ne oldu ki?
Ben sıkıştım abi ve araç titriyor. Hasar %100'e kadar yavaşça çıkıyor şu an.
Ciddi misin?
Evet, ben gittim abi.
<laughs> Gitti.
Sen önümden böyle yatarak gittiğinde havaya uçarken ben de herhalde uçtum.
Abi bir yolculuğumuz da problemsiz olsun. Yemin ediyorum bu nedir ya?
Ben gittim abi Bern'e.
Bern'e mi gittin? Abi Bern uzak değil mi?
Ne bileyim, oraya yolladı abi. Bern miydi? Bir dakika bakayım. Ne diyor? Bir şey dedi.
Abi.
Your job has been cancelled because you lost bilmem ne.
Abi sen taklaya geldin.
Ben taklaya geldim abi.
<laughs> Neyse sen de artık muhabbetle devam edeceğiz. Abi ben de şunu bırakayım bari.
Abi bir dakika. Siyah ekran ama şu an.
Benim az kaldı.
Bir dakika, bu ne ya? Siyah ekran.
Taklaya mı geldin abi?
ESC'ye basıyorum hiçbir şey olmuyor. Allah Allah.
Abi yalnız var ya az önce ya bilmiyorum videoyu bir daha izlerim bakarım yani.
Hı hı.
Özellikle bakarım.
Evet.
Görünmez bir duvara çarptım yani. Ya bariyere geçirdim.
Duvar. Ben solda gidiyordum. Bir baktım sen bir havalandın, bir önüme doğru geldin. Ben sıkıştım oraya.
Aynen aynen.
Bende çok büyük sıkıntı oldu abi.
Moruk ya bariyere çarptım ki bariyere yakın gidiyordum ama çarptığımı pek düşünmüyorum. Dediğim gibi videoyu izler bakarım. Ya
Evet.